Herkese merhaba. Bugünkü konumuz kpss önlisans konu dağılımları ve soru dağılımları nasıl? Tek tek bütün bilgileri sizlere vereceğiz. Yani sınava girecek arkadaşlarımız için güzel bir içerik üretiyoruz. Arkadaşlar öncelikle kpss önlisans genel yetenek ve genel kültür olmak üzere iki bölümden oluşuyor. Genel yetenekte 30 matematik, 30 tane Türkçe çözüyorsunuz. Genel kültürde ise 27 tane tarih, coğrafyadan 18, vatandaşlıktan 9, güncel bilgilerden de 6 tane soru çözmeniz gerekiyor. Şimdi bunların konuları nelerdir? Tek tek kaç soru çıkabiliyor, hangisine yoğunluk göstermeniz gerekiyor? Biraz da ondan bahsedelim. Zaten en çok merak ettiğiniz konulardan biri de o. Türkçeden başlayalım. Önlisans Türkçeden başlayalım. Sözcükte anlam, cümlede anlam, sözcük türleri, sözcük yapı, cümlenin ögeleri, cümlenin türleri, ses bilgisi, yazım kuralları, noktalama işaretleri, anlatım bozuklukları, bu konulardan genelde birer soru her sene soruyorlar arkadaşlar. Tek tük bazı konuları pas geçiyorlar ama her sene bunlardan birini soruyorlar. Paragrafta anlam. Paragraf sorusu Türkçenin yarısı zaten. Mutlaka ama mutlaka paragrafa çalışın. 15 ile 17 arasında soru çıkıyor arkadaşlar. Ondan dolayı paragrafta anlama dikkat edin ve iyi çalışın. Bunun dışında paragrafta anlatım biçimlerinden de birer soru çıkabiliyor. Sözel mantıkta son yıllarda her sene 4 tane soru sözel mantıktan soruyorlar. Sözel mantığın nasıl çözüleceğiyle ilgili içeriklerde paylaşacağım. Onun için kanala abone olup takipte kalın. Bu arada videolarımızı da beğenmeyi unutmayın. Matematiğe geçelim. Matematiğe baktığımızda arkadaşlar temel kavramlardan, sayısal EBOB EKOK'tan, rasyonel sayılar, ondalık sayılardan, basit eşitsizliklerden, mutlak değer üslü sayılar, köklü sayılar, faktöriyel, çarpanlar, oran orantı, denklem çözme, sayısal problemler, kesir problemleri ve yaş problemleri, bu sorulardan, bu konulardan sorular karşımıza çıkıyor birer tane. Bunun dışında baktığımızda işçi havuz problemlerin çok sık çıkıyor karşımıza. Hareket hız problemleri, kar yüzdelik hesaplama, grafik problemleri, kümeler ve problemler, fonksiyonlar, işlemler, modüler aritmetik, permütasyon, kombinasyon, olasılık, sayısal mantıktan da sorular çıkıyor. Sayısal mantık matematikte 3 tane soru falan karşımıza çıkabiliyor. Bunun dışında bir de sayısal EBOB EKOK'lardan da yüksek sayı çıkabiliyor. Bu iki konuya özellikle dikkat etmenizi öneriyorum. Tarih konusuna baktığımızda İslamiyet öncesi Türk tarihi, İslamiyet öncesi Türk devletlerinde kültür medeniyet, ilk Türk İslam devletleri, ilk Türk İslam devletlerinde kültür ve medeniyet, Osmanlı'nın kuruluşundan yükselme dönemine kadarki tüm süreçten, 17. 18. 19. yüzyılda Osmanlı Devleti, 20. yüzyılda Osmanlı Devleti, Osmanlı'nın kültür ve medeniyetinden 4 tane soru çıkıyor. Buna dikkat edin. Milli mücadeleden 4 tane çıkıyor. İnkılap tarihinden 5 tane soru karşınıza çıkıyor. Yani Osmanlı kültür, medeniyet, milli mücadele ve inkılap tarihinden en çok soru tarihte bu bölümlerden çıkıyor. Diğerlerinden birer ve ikişer sorular karşınıza geliyor. Burada amacım hangisi yoğunlukta soru çıkıyorsa o konulara özen gösterin. Çünkü biliyorsunuz konu dağılımı çok fazla. Ondan dolayı da insanlar hangi soru hangi konudan çok çıkıyorsa onu araştırıyorlar. Ben de size yardımcı olmaya çalışıyorum. Şimdi coğrafyaya bakalım arkadaşlar bir de. Coğrafya, Türkiye'nin coğrafi konumu, Türkiye'nin iklim, bitki örtüsü, fiziki, nüfus ve yerleşimiyle ilgili 10 tane yakın soru çıkıyor. Daha sonra tarım, hayvancılık, maden, enerji kaynakları, sanayi, endüstri, ulaşım, ticaret, turizmden de birer tane soru karşınıza gelecektir büyük ihtimal. Bunun dışında vatandaşlıktan bir de soru çok çıkıyor. Hukuk kavramları, anayasal kavramlar, Türk Anayasası, temel hak ödevleri, yasama, yürütme, yargı, her sene kesinlikle yürütme, yasamadan bir veya iki soru kesinlikle çıkıyor. İdari hukuk olmak üzere ve güncel konular olmak üzere buradan da sorular karşınıza geliyor. Aklınıza takılan başka sorular varsa yorum kısmından sorun, cevaplarım. Şimdilik hepinize iyi günler.